Keişan'dan devam ediyoruz.
Para bütün kapıları açar. Para her şey değildir deseler bile para her şeydir. Çünkü zenginsen fakir olduğundan farklı muamele görürsün.
Yine Berkay Duman.
Ancak o zaman seni tanırlar. Bu yüzden dışarı çıkarız. Acı çekmiş, aç kalmış ve sık sık dağılmış insanlarız. Hepimiz aynıyız.
Biraz geri alacağım.
Ve sık sık dağılmış insanlarız. Hepimiz aynıyız.
Düşündüm arkamda çok şeyi bıraktım. Birçok kadın, birçok dostumu bıraktım. Ama sanmadım sizin gibi günahsız. Düşündüm arkamda çok şeyi bıraktım. Birçok kadın, birçok dostumu bıraktım. Ama sanmadım sizin gibi günahsız. Yaşım 16'ydı çıktığımda karanfilden. Evde elektrik yoktu, duvarlarda parafinler. Tek göz oda bir radyo uzaktı magazinden. Birçok insan gördüm şimdi hepsi bana fanatikler. Sandılar dert çekmedim hiç yeterince. Gözlerim artık parlamıyor içimde his geberince. Modum hep bitse de gitsek travma bir teneffüs kek. Unutmam Tanrı isterse kafamdan bin sene silse. Sonra bir kız tanıdım, dedim ki tamam budur. Zaten onu da kaybettim olmadığında param pulum. Şehir şehir gezdim sırtımda çanta, cebimde 5 lira yoktu. Kulağımda rap, dedim ki kalan bu mu? Artık belki yorulmuşumdur ne dersin? Kendimden çok ödün verdim hem de hep bedelsiz. Bence bu şarkı tüm eski dostlarıma, bir de rap yapmayı unuttuğumu söyleyenlere gelsin. Düşündüm arkamda çok şeyi bıraktım. Birçok kadın, birçok dostumu bıraktım. Ama sanmadım sizin gibi günahsız. Düşündüm arkamda çok şeyi bıraktım. Birçok kadın, birçok dostumu bıraktım. Ama sanmadım sizin gibi günahsız.
Kısa sürdü.
Tamam. Demek ki bu kadar. Ben bir verse daha beklerdim. Storytelling bir iş olmuş. Klip zaten bunu destekliyor. Hızlıca bir tık bahsedelim hemen. Zaten muhtemelen YouTube'da bunları yayınlarken şey yaparım diye düşünüyorum. KEİŞAN'ı tek bir parta koyarız diye düşünüyorum. O kadar uğraşmayız ayrı ayrı. Berkay Duman gerekeni yapmış ve güzel bir sample planlamış. Yani kendisi mi sample'ladı yoksa kendisi mi yazdı bilmiyorum rolü. Onun haricinde güzel abi. Ekip sağlam ya. Mastering'ler de sağlam çıkmış yani. Onlarda da bir problemimiz yok. Gayet iyi her şey. Tamam. Bu konudan bu Sebo G44'ten çok bahsedilmiş. Onu çok çözemedim. Yapımcı olunca her yere yazdırmış adını dostum herhalde. Evet. Onun haricinde bir durumumuz yok. Yorumlara bir bakalım. Yorumlarda yani KEİŞAN'la alakalı insanlar ne düşünüyor? Nasıl fikirlere sahipler? Merak ediyorum yani. Bakalım. Old School piyasaya 10 yıl sonra da dönse kalitesini belli ediyor demiş. 6 tane altına yorum patlatmışlar. Son parçam hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim demiş. Gerçekten şarkı çok güzel ama biraz daha uzun olsaymış süper. Aynı yorum. KEİŞAN old school mu deyip biri gülmüş. KEİŞAN new school mu? Adam tabi yıllardır piyasada vardı, git geldi de olsa demiş. KEİŞAN yıllardır piyasada moruk 8 kadrosu kadar değer görmemesi veya trap yapması nedeniyle bunu söylüyorsundur ama KEİŞAN senelerini Türkçe rap'e vermiştir demiş. Aynen öyle, hatta 17-18 yıl önce Şehinşah ve Dumanyak Ezel'le Keyşan'ı ilk keşfedenlerden ikisiydi demiş. Evet, o zaman şu konuya bir açıklık şey yapalım. KEİŞAN old school değil. Bunu söyleyelim. Ama KEİŞAN new school da değil. Şimdi şöyle nasıl bahsedelim? Mesela Uzi'den bahsedelim. Uzi new school mu? Şu an artık new school değil. Ama Uzi'den sonra çıkan mesela Ege var. Ege ile Uzi'nin ikisine new school diyemezsin. Anlatabildim mi? Uzi daha önce çıktı piyasaya. Bu mantıkla bakalım. Yani bunların hepsinin tabii dönem dönem şeyleri var ama KEİŞAN çok eski birisi. Tabii ki de yani old school olmamasına rağmen Keyşan'ı biz 2010'lu yıllardan beri daha önce, yani genel piyasa 2010'lu yıllardan beri biliyor ama daha öncesi de var sanırım. 2009-2008 falan da vardır yani. Zaten karanfil diyor. Karanfil olayları daha eskiydi yani.
Kusura bakmayın. Karanfil daha eskiydi yani. O dönemden beri olması. Vesta falan vardı böyle Karanfil'de. Çok çok eskilerde. Bu adamlar o zaman tabii çocuktu yani. Başka? Yani KEİŞAN'a kimse New School diyemez. Onu kesinlikle söyleyeyim. Old School demesek bile New School diyemeyiz. Yani ona bakarsan Ceza da Old School değil yani. Ona bakarsan. Kartel Old School. Anlatabildim mi? Islamic Force Old School ona bakarsan yani. O yüzden bence old school'du değildi mantıklar bir kenara bırakmak lazım. Yani kalıpçı olmayın arkadaşlar. O nasıl işlem harika bir verse. Nakaratla ateş ediyor. Güzel, evet. Güzel yorum bak bu. Tebrik. En iyisi yer altına döneyim. Orada ün durumum daha iyi. Yine yeniden büyük adamsın Indigo. Bir eleştiri var. Yorumun eli olsa <laughs> öpülür demiş. Eşi benzeri olmayan bir adam Indigo 20 sene sonra da hiçbir şey yapmasa bile hatırlanacak nadir isimlerden. Yani evet. KEİŞAN'a çok güzel bir eleştiri. Zaten Indigo'nun 8'den bak bu bilgiyi de kimse bilmez. Söyleyeyim de. Tabii yine de %100 bir bilgi değil ama olayların çıkmasında büyük bir etken oluşturmuş bir bilgi bu. 8.1'de biliyorsunuz Indigo ve KEİŞAN'ın ikisi de var. 8.2'de Indigo'nun olmamasının en büyük sebeplerinden biri de KEİŞAN'la yaşadığı sorunlardır. Bunu bilin. Bu bilginin doğruluğuyla alakalı şöyle söyleyeyim. %60'larda 70'lerde doğruluk payına sahip bir bilgi. Onu da söyleyeyim. Yani bilginin kaynağı ben değilim. Ben öğrendim. Ben duymadım kimseden. Ama bu böyle bir bilgi. Bunu bir cebinize koyun. Tabii başka sorunlar da var. Bu %20'lik bir kısmı. Indigo'nun tamamen ayrılmasının legal olarak şeyin satılacak olması, albümün satılacak olması gibi gibi sorunlar da var. Indigo bunu çok istememiş. Başka başka sorunlar da var. Yoksa Indigo da 8.2'de kesinlikle olacaktı. Zaten 8.2'de bir sanatçımız eksik fark ediyorsanız. Oğuz Baydar prodüktör olaraktan giriş yapıyor. Yani Oğuz Baydar normalde sayılmıyordu yani. Zaten prodüksiyon ekip sayılmıyordu. Neyse bu bilgiyi de alın, ne yapıyorsanız yapın. Dayı sen ne yaptın dağıttın bize efsane olmuş. Yıllardır K dinlerim, mevzu bahis karanlık ve acılarsa kulaklığı taktığında gözlerime dalıp götüren tek adamdı KEİŞAN falan filan. Ya daha uzun tutayım. Yani eski ne yazmış? Yani tartışılır. Tartışılır. Fikir olarak ama bilemiyorum yani mantıksız da değil bile.
Evet. KEİŞAN iyi ya. Fena değil ya. Ben beğeniyorum yani. Sadece şöyle bir eleştiride bulunabilirim. Boom bap rap dinleyen insanlar için bu kadar ototun bir tık fazla gelebiliyor. Oğuz değil mi? Oğuzhan. Artık Oğuz da diyebiliriz. Oğuz diyelim. Oğuz yani bir tık fazla gelebilir. Anladın mı? Yani bunu tercihen isteyerek, bilerek yaptığını biliyorum. Böyle olduğu zaman da işte insanlardan bazıları böyle yorumlar yapabiliyor. Böyle yorumlar, kötü kötü yorumlar yapabiliyor. İyiler de var aralarında tabii de. Ve bu Indigo ile alakalı bu sözün seninle alakalı olduğunu tabii ki de yani biliyoruz. Yani alakalı olmadığını biliyoruz yani. Bu başka bir şey yani. Servere yapılan bir olay da. Yine de olayın seninle bir alakası yok, onu söyleyelim ama ucundan bucağından böyle şimdi sen eskilere bahsettiğin için sana dokundurma gibi yazılmış ama bence çok bir alakası yok. Ama güzel yorum yani.